Evet. Hepinize merhabalar. Bugün Age of History ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, ses kaydı alıyor. En son ki geçen bölüm biraz boyut fazla olmuştu. Ben de çok edit yapamadım. Program tam açmadı. Biraz hızlandırılmış bir şey olmuştu. Bu bölüm biraz daha böyle eskisi gibi çekeyim dedim. Şimdi oturup oynayacağım ben arkadaşlar. Bir kaç bölüm çıkar bilmiyorum. Köpek sus. Şşş. Sus. Sus. Orada Nazi Almanyası birinciliğe yükselmiş. Barış müzakereleri var. Biz en son burada İtalya ile İspanya'ya saldırmasak çok iyiydi. Böyle bir salaklık yaptık. İspanya'ya niye saldırıyorsak git önce şu topraklarını kurtar değil mi? Şimdi burayı nasıl şey yapacağız hiçbir bilgim yok. İspanya vuruyor elimize. Evet, dediğim gibi oynayacağım ben. üç dört bölüm çıkar herhalde. Onar dakikalık yapacağım bölümleri. Çünkü şu an taşınacağım filan. İnternet yok iki üç hafta. Yani o yüzden video çekemeyeceğim. Bugün taşınmadan önceki son gün. Tarihte on Haziran Perşembe bugün. Çekip atacağım. Hemen editleyip atacağım. Çok da edit yapmayacağım zaten. Yani haftada bir bölüm olarak atacağım Age of History iki. Bir de Mount and Blade Warband gelecek bir bölüm. Haftada iki video gelecek. Tamam, İtalya ile başka yapacak bir şey yok. Bu orduyu dağıt geç ya. Para gitmesin buraya. Tamamdır. İtalya'yı geçelim. Ne olmuş? Tamam, kabul et. İtalya'yı geç abicim. Hitler'le en son neler olmuş? İstikrar olayları var diyor gene. Şöyle parayı verelim biraz. Çok vermeye gerek yok. İngiltere'yi alıyorduk abi. İngiltere'ye devam saldırmaya. Bu arkadaşlar sekiz kişi saldırmaya çalışacak. Bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Avrupa fethine devam. O adayı alsak mı ya? Bu ada kaldı burada. Danimarka'ya saldıracağım aslında da on üç bin askeri topladım. Ama bir bekledim Danimarka'ya saldırmak için. Bir bakalım abi Danimarka'ya. Türkiye ile düşman. Türkiye'de herkesle düşman. İsveç. İsveç. Şimdi bir ticaret talep edeceğim. Danimarka'ya karşı koalisyon. Size de altın vereceğim.
Bir de Danimarka'ya seç bakayım. Kabul ederler herhalde. Yugoslavya ile barış sağlandı. Bu Polonya ile barış için buraya şey yapmamız lazım. Bütün hepsiyle anlaşmak lazım. Bayağı bir büyük savaş burada. Sovyetler Allah'tan daha saldırmadı. Moğolistan ve Tuva Halk, Tiva Halk Cumhuriyeti ile birlikteler onlar da. Savaş açarlarsa yandık. İsveç orada. Finlandiya'ya da saldıracağız. Da büyük toprakları yine Finlandiya'nın da. Ben önce bir Balkanları süpüreyim dedim. Daha orada Romanya'da duruyor. Romanya'yı falan almak lazım aslında da. Bir Yunanistan'a girelim. Türkiye'ye komşu olalım. İlişkileri geliştiremiyoruz. Ben bir askerlerimi şuraya sınıra çekeyim de. Buradan biz Yunanistan'a saldırırız. Asker yok değil mi? Ben bir de İsviçre'yi alacaktım abi. Şuraya askerlerin hepsini gönder. Siz kalın. Şuraya biraz gönderelim. Tamamdır. İngiltere saldırısı devam edecek. İngiltere'ye destek gönderelim mi abi? Denize destek, destek lazım denize. Denize desteğe gidin abi. Biz bunun İrlanda'yla savaşta mıyız? Değiliz, tamam. İngiltere'yi buradan süpürdük mü abi? Avrupa rahatız yani. Bir oradan İspanya'ya saldırırız. Almanya olarak destek veririz. Portekiz'in alemde. İlişkileri geliştir bakayım abi. Ticaret talep et. İspanya'ya karşı altın olarak da size dört bin altın verelim. Dur bakalım. Başka yapacağımız bir şey yok herhalde. Bulgaristan'ı falan da alırız. Oradan Romanya'yı bir çevreleriz. Sonra zaten Sovyet Rusya kadar bir şey oluyor. Hayvan gibi ülke olduk ya. Baksana. Askeri gideri falan her şeyi çok. Bir geçelim bakalım. Evet, İngiltere geri geldi. İlginç işler oluyor orada. Güzel. Burayı alamadık. Fransa ta buradan adaya saldırmış. İtalya'nın durumu çok vahim yani. Çok yanlış kararlar aldık İtalya için.
İnsanlar mutsuz. yüzde kırk dokuz. Bir şey olmaz. Bizim burada işimiz yok. Şuralara asker basacağım. Saldır bakayım. Burayı çevrelememiz lazım. İspanya'ya karşı deli gibi asker basmak lazım onun için. Ama para yok işte. İtalya zor durumda. Yapacak bir şey yok İtalya'ya. Fransa adaları falan geliyor yani buradan. Bu kimin ya? Birleşik Krallık. Çok terbiyesiz yerler var. Neyse İtalya'yı geçelim. Ne olmuş? Ticaret reddedildi. İspanya'ya göndermedik mi biz ya? İspanya'dan bir şey çıkmamış. Neyse. Şu ordu gelsin bakayım bir, ben Yunanistan'ı alayım. İsviçre'ye saldırak ya, dur. Şuraya da asker gönderelim. İtalya ile de arası iyi. Ben tek başıma alırım İsviçre'yi. Saldırın abi. İsviçre bizimdir. Tamamdır. İngiltere kısmı önemli. Buralara benim asker göndermem lazım. sekiz kişi orada. Burayı bir toparlamak lazım. Şöyle gidelim. on üç bin askeri bir salsak aslında İngiltere'ye çok güzel olur sanki. İstikrar. Oo, buralar varmış ya. Bayağı Yugoslavya mı burası? Buraları yapmak lazım. İngilizler ateşkese gelir mi acaba ya? Baksana abi, iki kişi on kişiye dalıyoruz ya. iki yüz kırk iki puanımız var. Polonya'nın hepsini alırız abi. Bir deneyelim bakalım ne olacak, merak ettim. Bas abi Polonya. Ben burayı almak istiyorum hocam. Evet, bir basayım şöyle ne olacak.
Polonya'yı yıkmayacağım bu arada. Polonya kalsın. Bizi Sovyetlerle aramızda korusun abi. Tamam. Olası Sovyet Savaşı'na karşı güçsüz bir devlet olarak kalsın abi. Asıl alacağımız yer İngiltere kardeşim bizim. İngilizleri böyle sıkıştıralım, burada kalsınlar. Birleşik Krallık yok olsun. Tamamdır. Biraz da Fransa'dan alalım. Puanımız bitti. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Böyle iyi. Polonya'yı bilerek almayacağım hepsine dediğim gibi. Gönder dedik, bakayım ne olacak. Kabul etmezler ama olsun. Şimdi burada iki bin asker var. Bunların bir kısmı buraya gitsin. İngiltere yayılacak burada çünkü yeniden. Bitmiyor yani. Nasıl bir savaşa girdiysek bitmeyen bir savaş. on dakika olmuş. Büyük ihtimal şu an bir diğer bölüme geçildi. İşte depolayacağım ne kadar depolayabilirsem. Stok video yapacağız. Biz İsviçre'ye saldırdık. Tamam. Yunanistan'a geliyoruz. Geç bakayım ya. Teklif reddedilmiş. Zaten kabul olmasını beklemiyorduk. İspanya çok feci geliyor. Oraya bir önlem almak lazım. otuz otuz geliyorlar. Şurayı alırsak buradan asker desteği veririz abi. Güzel. İngiltere'yi sıkıştıracağız abi orada. İtalya bir bölündü. İtalya'yı korumamız lazım. Çok askerleri yok abi. Şöyle böldük mü biz alırız. Dur. Şöyle yapalım. Bunları da gönderelim. Tamamdır. Burayı kaybedeceğiz gibi duruyor. Şu, kar, şu tarafı tutup buradan topyekün saldıracağız. İsviçre'yi aldık mı buradan Alman askerleri de gelir. İspanya'yı komple alacağız abi sonra. Portekiz. Portekiz'le arası kötü. İtalya'da bir girişmesin. Ya da girişsin ne olacak. Ticaret talep et.